Merhaba değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ben Yunus Öğretmen. Bugün de sizlerle beraber dördüncü sınıf kütle ölçüleri arasında birim çevirme çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Ton, kilogram, kilogram, gram, gram, miligram. Değerli arkadaşlar, çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, videolarımıza ve oynatma listelerimize göz atarsanız bizi de büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü hatta beşinci sınıfa yönelik içeriklerimiz var arkadaşlar. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Bunu yapabilmemiz için arkadaşlar şu anki sorularımızı bir tonun bin kilogram olduğunu ezberlememiz gerekiyor önceden ya da etkinliklerle yapmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Sonra geri kalanlar artık bizim becerimize kalmış. bir ton bin kilogramsa üç ton üç çarpı bin üç bin kilogram arkadaşlar. beş ton beş çarpı bin beş tane bin beş bin kilogram arkadaşlar. on bir ton on bir çarpı bin on bir bin kilogram. on beş ton on beş çarpı bin on beş bin kilogram arkadaşlar. elli yedi ton elli yedi çarpı bin bin ile çarpmak demek yanına üç sıfır yazmak demektir arkadaşlar. elli yedi bin kilogram. Yarım ton bir ton bin ise onun yarısı beş yüz kilogram. Çeyrek ton dörtte bir arkadaşlar. Yani yarısının yarısı. Binin yarısı beş yüz, onun da yarısı iki yüz elli kilogram. Bir buçuk ton, bir ton bindi. Buçuk da yarım demek beş yüz. bin artı beş yüz, bin beş yüz kilogram arkadaşlar. Üç buçuk ton, üç ton üç bin, buçuğu da beş yüz, üç bin beş yüz kilogram değerli arkadaşlar. Gelelim diğer bir kağıdımıza arkadaşlar. Bir kere tersini yapıyoruz arkadaşlar. bin kilogram bir tonsa iki bin kilogram iki ton. dört bin kilogram dört bini bine bölüyoruz arkadaşlar. bine bölmek nedir? üç sıfır silmek demektir arkadaşlar. dört ton. sekiz bin kilogram sekiz ton. on bin kilogram yine bine bölersek on ton. on dört bin kilogram on dört ton. yirmi bin kilogram yirmi ton. üç bin beş yüz kilogram arkadaşlar burada üç bini bir ton, beş yüzü de yarım ton, yani buçuk diyoruz ona da. üç buçuk ton. üç buçuk ton. yedi bin beş yüz, yedi bini yedi ton, beş yüzü de yarım yani buçuk arkadaşlar, yedi buçuk. yedi buçuk ton. on iki buçuk ton arkadaşlar. on iki tonu on iki bini on iki ton, beş yüzü de yarım ton, on iki buçuk ton. on iki buçuk. Evet. yirmi bin beş yüz kilogram da yirmi buçuk ton arkadaşlar. yirmi buçuk ton. yirmiyi yazıyla da yazabilirsiniz ama sığmaz diye ben rakamla yazdım arkadaşlar. Geçelim diğer bir kağıdımıza. Şimdi de ton kilogram olarak verilmiş şeyi sadece kilograma çeviriyoruz arkadaşlar. beş ton beş bin beş yüz daha beş bin beş yüz kilogram. üç ton üç bin iki yüz elli daha üç bin iki yüz elli kilogram. yedi ton yedi bin seksen daha yedi bin seksen kilogram. on beş ton on beş bin dokuz yüz doksan dokuz daha on beş bin dokuz yüz doksan dokuz kilogram. yetmiş beş ton yetmiş beş bin elli altı daha yetmiş beş bin elli altı. yetmiş beş bin elli altı kilogram. seksen ton seksen bin, bir daha seksen bin bir. bir kilogram. Şimdi de bunun tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Kilogram olarak verilmişi ton ve kilogram olarak yapıyoruz. Bine böldüğümüzü düşünelim arkadaşlar. Bine böldüğümüz zaman şunu şöyle bir bakalım. Ee, şöyle şu yaptığımız kağıttan arkasında göstereyim arkadaşlar. Şunu bine böldüğümü düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Şu yedi bin üç yüz elli altıyı bine bölüyorum arkadaşlar. Ton ve kilograma çevirmek istiyorum. yedinin içinde bin yok. yedi bin yetmiş üçün içinde bin yok. yedi yüz otuz beşin içerisinde bin yok. yedi bin üç yüz elli altıda yedi kere. yedi kere bin yedi bin. Evet, çıkarıyorum arkadaşlar. altı, beş, üç, sıfır. Şu ton olarak arkadaşlar. Şu da kilogram olarak kalıyor arkadaşlar. Evet, yöntemimiz bu. Ama biz bunu hemen işlemsiz şu yedisini yedi ton, geriye kalanını da üç yüz elli altı kilogram olarak buluyoruz. Ama yöntemi o arkadaşlar. Bunu da yine bine bölersem sekiz ton bölersem arkadaşlar sekiz ton üç kilogram, Bunu da yine bine bölersem on yedi ton otuz dört kilogram. Bunu da yine bine bölersem arkadaşlar seksen dört ton dokuz yüz seksen altı kilogram olarak ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş olurum. Gelelim değerli arkadaşlar diğer bir kağıdımıza. Evet. Burada da kilogram gram ilişkisine geçtik arkadaşlar. bir kilogram bin gram. Bunu bilen diğer sorularda ne yapar arkadaşlar? Yapar. Evet, bir kilogram bin gramsa yedi kilogram yedi tane bin yedi bin gram. dört kilogram dört tane bin dört bin gram. on bir kilogram on bir tane bin on bir bin gram. on yedi kilogram on yedi tane bin on yedi bin gram. altmış yedi kilogram altmış yedi tane bin altmış yedi bin gram. Binle çarpmak demek yanına üç tane sıfır yazmak demektir arkadaşlar. Yarım kilogram binin yarısı nedir arkadaşlar? beş yüz gram. Çeyrek kilogram binin çeyreği yani yarısının yarısı nedir arkadaşlar? iki yüz elli gram. iki buçuk kilogram arkadaşlar. iki kilogram bin gram buçuğu da beş yüz, iki bin beş yüz gram. on buçuk kilogram, on kilogram on bin, buçuk da beş yüz, on bin beş yüz gram değerli arkadaşlar. Geçelim diğer bir kağıdımıza arkadaşlar. Evet, kağıdımız bu. Bir kere de tersini yapıyoruz arkadaşlar. bin gram bir kilogram ise iki bin gram iki kilogram. altı bin gram bine bölersek arkadaşlar üç sıfır sileriz altı kilogram. beş bin gram bine bölersek beş kilogram. yirmi bin gram bine bölersek yani üç sıfır silersek yirmi kilogram. otuz dört bin gram yine bine bölersek otuz dört kilogram. seksen bir bin gram yine bine bölersek arkadaşlar seksen bir kilogram. altı bin beş yüz gram arkadaşlar altısı altı kilogramdır. beş yüz de buçuktur. altı buçuk. altı buçuk kilogram. üç bin beş yüz gram. üç bini üç, beş yüz de buçuk, üç buçuk kilogram. yirmi dört bin beş yüz yirmi dört buçuk buçuk kilogram. otuz bin beş yüz de otuz buçuk. otuz buçuk kilogram arkadaşlar. Evet. Uzun uzadıya da yazarız ama burada sadece kilogram dediği için arkadaşlar, gram demediği için bu istersek bunu otuz kilogram beş yüz gram yazabilirdik ama burada sadece kilogram dediği için otuz buçuk yazdık arkadaşlar. Gelelim diğer bir kağıdımıza arkadaşlar. üç kilogram üç bin beş yüz daha üç bin beş yüz gram. dört kilogram dört bin iki yüz elli daha dört bin iki yüz elli gram. sekiz kilogram sekiz bin seksen daha sekiz bin seksen gram. on beş kilogram on beş bin dokuz yüz doksan dokuz daha on beş bin dokuz yüz doksan dokuz gram. kırk üç kilogram kırk üç bin elli altı daha kırk üç bin elli altı gram. yirmi yedi kilogram yirmi yedi bin bir daha yirmi yedi bin bir gram. Bu da arkadaşlar bu kere bine bölerek yapıyoruz. Bine böldüğümüz zaman arkadaşlar bu altı kilogram olarak olur. üç yüz seksen altıda kalır. üç yüz seksen altıda gram olarak kalıyor arkadaşlar. Bunu da yine isterseniz şurada kağıdın arkasında gösterelim. Hemen arkadaşlar altı bin üç yüz seksen altıyı bine bölüyorum. altının içinde bin yok. altmış üçün içinde bin yok. altı yüz otuz sekizde bin yok. altı bin üç yüz seksen altıda altı kere. altı kere bin altı bin. Çıkarıyorum arkadaşlar. altı, sekiz, üç, sıfır. Şu arkadaşlar kilogram. Şu da gram olarak kalıyor değerli arkadaşlar. altı kilogram üç yüz seksen altı gram. Şurada. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sıra geldi buna. Bunu da yine bine bölersek sekiz kilogram yüz üç gram. Bu da yine bine bölersek elli bir kilogram otuz dört gram. Bunu da bir, yine bine bölersek arkadaşlar seksen dokuz kilogram sekiz yüz yetmiş altı gram. Bunu da yine bine bölersek arkadaşlar altmış kilogram bir gram olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi de geçelim diğer bir kağıdımıza, gram miligram ilişkisine arkadaşlar. bir gramın bin miligram olduğunu bilmek yeterli arkadaşlar soruyu yapabilmek için. bir gram bin miligram, sekiz gram sekiz bin miligram olur. Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Evet, sekiz gram sekiz bin miligram arkadaşlar. üç gram üç bin. üç tane bin üç bin. on üç gram on üç tane bin on üç bin miligram. on dokuz gram on dokuz tane bin on dokuz bin miligram. altmış iki gram altmış iki tane bin altmış iki bin miligram. Yarım gram beş yüz. Yarı, binin yarısı beş yüzdür arkadaşlar. bir gram beş yüz miligramsa yarımı beş yüz olur. Çeyreği de yarısının yarısı arkadaşlar. Binin yarısı beş yüz, onun yarısı da iki yüz elli. iki yüz elli miligram. beş buçuk gram da arkadaşlar beş gram beş bin, buçuğu da beş yüz, beş bin beş yüz miligram. altı buçuk gram da altı bin beş yüz miligram değerli arkadaşlar. Şimdi de miligramı grama çevirelim arkadaşlar. bin miligram bir gramda üç bin miligram üç gram, altı bin miligram altı bin bölü bin altı gram, dokuz bin miligram dokuz bin bölü bin dokuz gram, on dört bin bölü bin on dört gram, yirmi altı bin bölü bin yirmi altı gram, otuz bin bölü bin otuz gram, beş bin beş yüz miligram bölü bin, beş bini beş, beş yüzü de buçuk, beş buçuk miligram, sekiz bin beş yüz miligram sekiz buçuk, on sekiz bin beş yüz miligram on sekiz buçuk gram, altmış bin beş yüz miligram altmış buçuk buçuk gram değerli arkadaşlar. Evet, gelelim. Şimdi de gram, miligramı miligrama çevirelim arkadaşlar. beş gram beş bin beş yüz daha beş bin beş yüz miligram. altı gram altı bin iki yüz elli daha altı bin iki yüz elli miligram. dokuz gram dokuz bin seksen daha dokuz bin seksen.
Miligram. on beş gram on beş bin dokuz yüz doksan dokuz daha on beş bin dokuz yüz doksan dokuz miligram. yetmiş beş gram yetmiş beş bin elli altı daha yetmiş beş bin elli altı miligram. seksen altı gram seksen altı bin bir daha seksen altı bin bir miligram. Şimdi tam tersini yazalım arkadaşlar. Miligramı gram miligram yazalım. Bine bölüyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle gösterelim. yedi bin yedi yüz yetmiş yediyi bine böleyim arkadaşlar. Gram miligram yazmak için. yedinin içinde bin yok. yetmiş yedide bin yok. yedi yüz yetmiş yedide bin yok. yedi bin yedi yüz yetmiş yedide yedi kere. yedi tane bin, yedi bin. Çıkarıyorum arkadaşlar. yedi, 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 sıfır. Şurası gram, şurası da miligram olarak kalıyor değerli arkadaşlar. Getirip yazalım. yedi gram yedi yüz yetmiş yedi miligram, sekiz gram üç miligram, otuz bir gram otuz dört miligram, yetmiş gram bir miligram olarak kalıyor değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerimiz, bugünlük de çalışmamız bu kadar. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve bildirim al butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar.